Ulusal olan Marketi Beykent Üniversitesi Adalet Hukuku ikinci, ikinci öğretim yüz elli burslu. Yine Ardahan Üniversitesi İstanbul Adalet ikinci öğretim yüz
Çerkezköy'de ne var biliyor musun? Biyo yönetimi var, halkla ilişkiler var, iş sağlığı var, lojistik var, sivil.
Halk Eğitim Merkezimiz ile Rumeli Üniversitesi işbirliği ile gençlerimize yönelik tercihlerinde yardımcı olmak için çarşı merkezimizde, belediyemizin yanında tercih standı oluşturduk. Öğrencilerimizin aldıkları puana göre üniversitelerin, bölümlerin, fakültelerin, bölüm seçecekleri bölümlerine yardım amacımız yardımcı olmak, onların yalnız olduğunu hissettirmemek. Burada ücretsiz onlara tercih yapıyoruz. Benim de öğren, önerim gençlerimizin tercih çadırımıza gelip tercihleriyle ilgili yardımcı kesinlikle olacağız. Başka okullara, bildiğiniz gibi bölgemizde özel okullar çok var, dershaneler var. Oradaki rehber öğretmenlerine, okullarımızdaki rehber öğretmenlerimiz okullarımıza tercih yapıyor. Onların da görüşlerini alıp ortak bir, iyi bir kompozisyon yaratıp doğru tercihlerini yapmalarını öneriyorum. Muhakkak da tercih çadırımıza bekliyoruz onları.
Gelenler var mı peki?
İki gündür yoğunluğumuz var. Tercih çadırımız yirmi yedi Temmuz'da başladık. beş Ağustos'a kadar açık kalacak. Tercih çadırımız sabah on birde başlıyor. Akşam on dokuz yirmiye kadar açık kalıyor. Rehber öğretmenlerimiz eşliğinde onlara yardımcı oluyoruz. Sabah erken saatlerinde biraz yoğunluk az. O saatlerde gelirlerse saat on bir gibi rahat rahat daha geniş kapsamlı bilgi alabilirler.
Evet, amacımız e, hizmetimizi en azından e, öğrencilerimizin ayağına getirmek, öğrencilerimizi daha rahat bilgilendirmek, tercih konusunda gerekli olan yardımı sağlamak. Çerkezköy Halk Eğitim'le birlikte üniversitemizin yaptığı bu projeyi uzun süredir devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu şekilde devam edeceğiz. Burada öğrencilerimizi her türlü konuda hem kendi üniversitemiz hem diğer e, üniversiteler konusunda bilgilendirip tercih yapma noktalarında üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. E, bu konuda tabii ki e, Çerkezköy'de bize bu imkanı sunan Halk Eğitim Müdürümüz başta olmak üzere belediye yetkililerine de teşekkür ediyoruz. Önceki yıllarda da gerekli çalışmalarımızı yaptık. Bu çerçevede baktığımızda en azından öğrencilerimizi doğru bilgilendirdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü öğrencilerimizin özellikle vakıf üniversiteleri olmak üzere bakış açıları birazcık daha farklı. Özellikle ücret noktasında olsun. Bu çerçevede onları bilgilendirmeye çalışıyoruz. Kafalarındaki soru işaretlerini en aza indirmeye çalışıyoruz.